GamesThatHappiness'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, e, Redstone ile yapılan icatlar serisinin beşinci bölümünü çekeceğiz. Ve yine çok güzel bir projeyle karşınızdayım arkadaşlar. Yani e, kullanacağımız zaman küçük ama yani yapımı bayağı büyük. Orada bir tane blok kalmış. Kapatalım hemen. Şimdi arkadaşlar bunun adı şifreli kapı. Şimdi e, mesela e, şifremizi yazmayı unuttum ben. Onu yazayım hemen. Neydi bir dakika. E, bir dakika. Hı, tamam. Yeşil, mavi, mor, turuncu. Şimdi bu yeşil. Bu mavi. Bu mor, bu da turuncu. E, şifre doğru olduğuna göre kapımız da açılmış olmalı. Ee, içeriye girdik. Sandık mı koyarsınız artık gizli bir chest ya da ne bileyim bir e, ev mi yaparsınız? E, işte ev yaptınız diyelim. İçeriden kapıyı kapatmak istiyorsunuz. Buraya bastığımızda da kapı kapanıyor. Ee, böyle güzel bir e, icat. Ee, ben icat etmedim. Ee, kapıyı açalım. Tamam, açıldı. Ee, şimdi nasıl kapatırız? Bunları yine eski haline getirirsek. Hatta birine bile getirsek. Şunu bile bozsak yani. Kapı kapanır yani. Ee, hemen bunun yapımına bakalım. Yapacağım bu sefer arkadaşlar. Geçen bölümde yapmadım. Kısa oldu. beş dakika oldu. Ee, uzun olsa da artık yapacağım. Hmm. Şuraya başlayalım. Hmm. Şimdi öncelikle taş alalım. Redstone repeater, e, torch, e, sonra yünleri halledeceğiz. Hallederiz. E, şimdi hmm, renkli bir şey, bir tane turuncu yün alalım. Şimdi e, tabii ki şeylerin yerini siz ayarlarsınız ama yünlerin rengini falan.
Hmm. Toplam dört tane, e, toplam sekiz tane farklı yün olacak. Benim şu turuncuyla koyduklarımı siz şey olarak görün. Farklı bir yün şeysi. Ee, daha sonra her bir yünün arkasına birer tane blok çıkıyoruz. Ondan sonra şöyle getiriyoruz hepsinden. Ee, tabii şuralara lever koymayı unutmuyoruz. Buraya, buraya, buraya ve buraya. Tamam, şimdi açalım. Şimdi hangisini e, siz ayarlayacaksınız zaten. Mesela bununla bunu kapattığımızda kapımız açılsın. Bunlar açık dursun mesela. Ee, öyle yapalım. Birinci ile üçüncü. Hemen hani e, şöyle yapıyoruz. Birinci ile üçüncüyü. Birinci ve üçüncü. Böyle çıkıyoruz. Daha sonra bunların önüne de birer blok koyup tepeye kızıltaş koyuyoruz. Hepsinin bağlandığı bloğu tabii ki. Ondan sonra kızıltaşların arkasına kapatıyoruz. Daha sonra bunları aşağı indiriyoruz. Aşağı indirdikten sonra bunları artık birleştirebiliriz demektir. Bunları birleştirdikten sonra e, bolca repeater'a ihtiyacımız olacak. Şimdi e, bir tanesi buradan gelsin. Buradan gelsin böyle. Tabii ki bir pistona ihtiyacımız var. Pistonları da bu şekilde koyuyoruz. Önlerine birer blok. Yani bu kadar yani, pek bir şey yok.
<clears throat> Bunu yerin altından da geçirebilirsiniz ama hiç fark etmez tabii. Şuraya bir repeater. Şuraya bir repeater. Ve tamam. Yani oldu arkadaşlar. Ee, şöyle bir kamufle yöntemi kullanalım. Ee, buradan da düğmeye basmak istediğimiz zaman bu şekilde e, kapatmak istediğimiz zaman buradan da kapatıp açabilirsiniz de niye olmadı? Ee, tabii. Niye ikisini de birleştirecektik? Şöyle çıkalım. Tamam, ikisini birleştirdik. Daha sonra e, e, lever yapacağımız yere şöyle bir şey yapıyoruz ve tabii öncelikle bunu açmamız lazım. Açalım. bir ile üçüncüyü, e, pardon iki ile dördüncüyü açacağız. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Kapımız açıldı. İçeriden de bu şekilde kapatıyoruz. Tabii yerde sorun oluştu. Şuraya bir yere repeater koyacağız kesin de. Bunun yönü ters. Tamam, şimdi bir kere daha deneyelim. Tabii ki kapımız açık bir şekilde çıktık. Daha sonra bunları yine Kapattık, açtık. Bakalım. Ee, şimdi olacak mı? İçeriye girdik. Ve kapandı. Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bu kadar basit bir yöntem var. E artık burayı kapatırsınız bu şekilde şu şurayı. Ee, daha da büyütürsünüz. Ee, iki kat falan çıkarsınız. Yani hmm, bu kabloları da yerin altından geçirerek daha çok alana sahip olabilirsiniz. Ee, şöyle göstereyim ben. Ee, çok güzel bir icat. Ee,